Arkadaşlar Spike çıktı Erdem'e.
Spike çıkardım.
Arkadaşlar şuradaki büyük kutudan görüyorsunuz, 18.
Arkadaşlar ben çıkardım.
büyük kutudan Spike çıktı. En sevdiğim efsanevi, pardon.
Arkadaşlar ben çıkardım.
Bir tane oynayabilir miyim? En sevdiğim efsanevi çıktı.
Önce ben oynayacağım.
En sevdiğim efsanevi çıktı.
Ben senden daha iyiyimdir. 3 efsanevim var lan. 3 3 3 ne demek?
Mustafa'ya ararız birazdan. En sevdiğim efsanevi çıktı.
Mustafa benim hesaba giremiyor. Şey oynayamayacak. Spike oynayamayacak.
Spike o tabii ki.
Korkun benden, ben Spike'ım. Yeni çıktı. Bu da yeni çıktı ya, adamlar kolaydı. Bu keskin nişancı mıydı?
Evet.
Ben o zaman uzaktan atayım. Daha çok olur. İnternet de bir olsa. Zaten.
O Spike çıktı.
Ben ilk gördüğümde inanmadım biliyor musun? Ananı buradaymış.
Ya alırsın ki bunu.
Spike çok vuruyor. Niye bu kadar sevinmedik? Biz biraz daha sevinmemiz lazım.
Evet. Abi kaç tane efsanevi kaldı? Gale bir de Crow kaldı.
Ah.
Bir tane oynayabilir miyim?
Ama canı çok az kalmıştı.
Aynen. Oynayabilir miyim?
Bir dakika.
Bir videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Spike çıktı bu videoda.
Ama kanalıma atarsın.
Bay bay. Aynen, bay bay.